Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Paraf Yayınları'nın MSÜ için hazırlamış olduğu Türkiye geneli yapılan denemenin geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soruyla başlayalım. İki adet kırmızı, iki adet ikizkenar üçgen aşağıdaki gibi farklı şekillerde bir D doğrusu üzerine yerleştirilmiş. İlk şekilde ikiz kenarlardan bir tanesinin üzerine mavi şekil konuyor. İkincide ikiz kenarın tabanı konuyor. İkinci şekilde ikiz kenar bu şekilde kaldırılıyor. Mavi şekil. Diğeri de bu şekilde yan kenarı üzerine yerleştiriliyor. Ve tepe açılarının farkı isteniyor. Şimdi burada taban açılarına alfa alfa diyelim. Diğerinde de taban açılarına beta beta diyelim. Yani alfa artı beta eşittir 134. İkinci şekilde şuralar beta beta'dır. Şuralarda alfa alfadır. İki iç bir dış açıya eşit olacağından 2 beta şuraya eşit olacağından 2 beta eşittir alfa artı 61. Yani 2 beta eksi alfa eşittir 61. Taraf tarafa toplarsam alfalar gidiyor. 3 beta eşittir 195, beta eşittir 65. 65, 65, tepe açısı 50. Alfa nedir? Şuraya 65, 134'ten 65 çıkarırsam 9, 69. Yani alfa 69. 69, 69. O zaman buraya ne kalacak? 42. 42. 50'den 42 çıkar. Tepe açılarının farkı isteniyor. 8 olarak bulunuyor.
32. soru. Eski bir üniversite sorusunun benzeri. Kenar uzunlukları 12-18 olan dikdörtgenler biçiminde bir kağıt köşegeni boyunca katlandığında ikinci şekil oluşuyormuş. Buna göre kağıdın katlandıktan sonra tek katlı kısımların alanları, tek katlı kısımlar şurasıyla şurasıdır. Şu parça çift kat oluyor. Şimdi katlamada neye dikkat edeceğiz? Her zaman yaptığımız şey, kağıt nereye gidiyor? Hangi kenar hangi kenarın üzerine? Hangi açı hangi açının üzerine gidiyor? Mesela şu şuradan geldi. Bura 12 ise burası da nedir? 12'dir. Sonra burası 18 ise şuradan şuraya kadar kısım 18'dir. Onu yazmıyorum şu anda. Başka şu açı şuranın üzerine gelmiyor mu? Diğerinde de şu açı şu açının üzerine geliyor. Dikkat ederseniz orada bir Z açı gördüm. Yani şu çizgi, buraya alfa alfa diyeyim. Z'den buraya eşittir. Bakın ne kokusu aldık? İkizkenar. Şu üç çizgi olsun, karışmasın. Şimdi şurası 12. Olsa olsa metodunu uyguluyorum. Diyorum ki burası 5 olsa 5, 12, 13. Bu 13 de buraya eşit olacak ya. Bakın kimi sağladı? 18'i sağladı. Bunu göremeyen arkadaş 5 yerine x yazacak. Diğer tarafa 18 eksi x. Burası da 18 eksi x. Oradan yine yakalayacaktır. Ama her zaman böyle deneme yanılma yapabilirsiniz. Şimdi 5, 12, 13'ün alanı kaçtır? 30. Şurada da bir 30 var. İki tanesinin alanı da 60 yapar. 33. soru. Kare içinde kare koymuş. Köşegenleri çakışıkmış. O zaman şöyle birleştirebilirim. Karenin köşegenleri ne yapardı? 45 45 değil miydi şuralar? 45 45 45 45. Köşegenler aynı zamanda dik kesişir. En büyük karenin bir kenarı ne olur? 10 olur. Alanı 100 verildiği için. Boyalı bölgenin alanı 16. Şimdi şuraya A diyelim. Şurası 10. Şöyle dikler çekelim. İkizkenar yamukta dik çekilir. Şurası A'dır. Şurası nedir arkadaşlar? 10 eksi A bölü 2'dir. Şunlar aynı çünkü. Peki 45 45 olduğu için yükseklik de nedir? 10 eksi A bölü 2.
Peki yamuğun alanı nasıl bulunuyor? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Kaç veriyor bu alanı? 16. Şu A artı 10, A eksi 10. Yani 100 eksi A kare bölü 4. 4'ü de 16 ile çarpıyorum. Karşıya atıyorum. 64. A kare ne olur oradan? 36. A eşittir 6. Ve A kare lazım bana. 36. 34. soru. Şekilde 180 cm uzunluğunda doğrusal bir çubukla tavana sabitlenmiş bir yükün hareketsiz olduğu anda yerden yüksekliği 30 santimmiş. 60 derece sallandığında şu konuma geliyor. Bunun yerden yüksekliği, yani alttaki cismin tam ortasının yerden yüksekliği. Zaten oraya kadar olan kısım kaç veriliyor? 180. O zaman şu parça kaç? 180. Şöyle bir paralel dik çekersem 30, 60, 90'dan dolayı burası ne olacaktır? 90. Kaçtı? Şurası 180. O zaman şuraya kaç kalacak? 90. 30 da şurada var. 120. O zaman karşısı nedir? 120 santimetre. Kaç metre diyor? 1.2. 35. soru bir çokgen sorusu. Her zaman olduğu gibi MSÜ'de ve TYT'de çokgenlerden garanti bir soru geliyor. Şimdi en büyük bir dokuzgen var. İçinde bir de beşgen var. İkisinin köşegenleri çekilmiş, arasındaki açı isteniyor. Şimdi 360'ı 5'e bölersem bir dış açısı beşgenin 72. İçi kaçtır? 108. 360'ı 9'a bölersem dış açısı 40, iç 140 olur. Yani şu açı 140. Şu açıda kaç? 108. O zaman şuradaki açılar ne olur? 36, 36. Çünkü şunlar birbirine eşit. Hatta onu başka çözüm yapalım. Büyükten gidelim. Büyük de şurada ne var? Dokuzgenin içinde bir ikizkenar yamuk.
Şu açı kaç? 140. 140. O zaman burası nedir? 40'tır. Şurası da beşgenin bir iç açısı değil mi? 76 artı x 108 olması lazım. 108'den 76'yı çıkar. 2, 3, x eşittir 32. 36. soru. Aşağıda bir masanın üzerine serilmiş olan yeşil renkli kare biçimdeki örtünün yarısı varmış. Şöyle bir kare, köşegeni de A veriliyor. Dolayısıyla kare biçimli örtünün yarısı mavi renkli eşkenar üçgen biçimdeki örtünün ise sarkan parçası. Yine eşkenar üçgen. Yani şöyle düşünün. Büyük bir parça, sarkan da şurası. Şu parça da sarkan olsun. Şurası da karenin sarkan parçası. Eşkenar üçgen biçimli bir parçası masana sarkmıştır. Kare örtüsünün sarkan parçasının alanı, karenin alanı nedir? A çarpı A bölü 2'dir. Köşegenlerin çarpımı yarısı da olamaz mı? Bir kenarda bulabilirsiniz. A çarpı A bölü 2. Bir de yarısı olduğu için 1 bölü 2 daha yapalım. A kare bölü 4. Bu A kare bölü 4 yeşil kısım. Eşkenar üçgen örtünün tüm alanını eşitmiş. Eşkenarın da tüm kenarına ne diyelim? X diyelim. Eşitmiş x kare kök 3 bölü 4. Şu arkadaşlar gider. A kare eşittir x kare kök 3 bulunmuş olur. Devam edelim. Eşkenar üçgen biçimdeki örtünün görünen kısmı tüm alanın dörtte birine eşit. Şurası tüm alanın dörtte birine eşitmiş. Burası kimdir? B kare kök 3 bölü 4 eşittir. Tüm alan nedir? Bir kenarı x olan x'in karesi kök 3 bölü 4. Onun dörtte biri, bunu 1 bölü 4 daha çarpalım. Şu arkadaşları götürelim. Şu kök 3'ler de gider. 4b kare eşittir x kare.
Yani x eşittir 2b. X yerine 2b koyalım. A kare eşittir 4b kare kök 3. A kare bölü b kare isteniyor. A kare bölü b kare 4 kök 3 bulunmuş olur. 37. soru. Köşeleri A, B, C, D harfleriyle isimlendirilmiş bir deltoid görüyorsun şekil 1'de. 3 tanesi kullanılarak şekil 2 elde ediliyor. Burada şimdi arkadaşlar deltoid'in şöyle bir özelliği var. Mesela şu şuna, şurası da şuraya eşitse şuradaki açıyla şuradaki açı nedir? Eşittir. Yani B açısıyla burada B açısıyla D açısı komple eşittir. A'lar çakıştığı için şunlar, o zaman bunlara ne denir? 120, 120, 120 denir. A'yı yakalamış oluyoruz. Şimdi aynı işlemi 9 tane kartondan C köşelerini birleştirerek yapsaydı. Şöyle C köşeleri birleşseydi bundan 9 tanesi 360'ı 9'a böl, bir açısı 40 olacaktı. Yani C 40 o zaman. C 40 ise 120 ile birlikte ne yapar? 160. 360'a kaç var? 200. Yani 100. Şurası da komple 100. 40, 90, 50. O zaman buraya da ne kalacak? 50 kalacak. 38. soru. Dikdörtgen şeklindeki bir odanın tam ortasına şekil 1'deki gibi dikdörtgen biçiminde bir halı serilmiş. Kenardan üzerine gelmektedir. Şekil 2'de yine odanın tam ortasına her kenara 3 birim uzaklıkta olacak şekilde örtülüyor. Odanın çevresi 84 olduğuna göre halının kısa kenarı x kaçtır? Şimdi şekil 1'e göre kısa kenar x'e, şurası da x değil midir? O zaman 3, 3 daha ne yapar? X artı 6. Peki burası x artı 6 ise halının uzun kenarı ne oluyor? X artı 6. Yani şurası x artı 6. Şuralara bir 6 daha var. X artı ne yapar? 12.
Şimdi çevreyi toplayalım. Odanın çevresini. 4x, x, x, 4x, 12, aşağısı da x artı 12, 12, 12, 12, 36 eşittir 84. 4x eşittir 48, x eşittir 12 bulunmuş oldu. 39. soru bir paralel kenar sorusu. ABCD paralel kenarı 3 eşit parçaya ayrılıyor. 3 tane eşit paralel kenar oluyorsa şunlar birbirine eşittir. Karşıdakiler de birbirine eşit olacaktır. Yukarısı kaç yapar? 8. Sarı ve mavi bölgelerin çevreleri farkı isteniyor. Şimdi şurası K ise bu nedir? 2K. Bu nedir? 3K. Şöyle düşünelim. Artışlar ne demiştik? Kaç artmış? Hatta bunu şöyle yapalım. Şimdi şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Şu çizgi K, B, C, D'nin tam ortası olmaz mı? Orta taban. Yani 11 bölü 2. Mavi yamuğun da orta taban olduğuna göre alt taban artı üst taban bölü 2 11 bölü 2. Yani alt taban üst taban neymiş? 11'miş. K 3K kaçtır? 5. K nedir? Hatta sarının alt taban artı üst tabanı kaç? 3K. Kaç olacak? 5. Şimdi çevreleri farkı. Şimdi şu kenarla şu kenar aynı gidecek. Şu ortak olduğu için fark alınca gidecek. Ne kaldı geriye? S1'de 5. Alt taban artı üst taban. Diğerinde A artı B. Onu da kaç bulduk? 11. Çıkaralım. 6. Çevreler farkı. 40. ve son sorumuz. Emre dikdörtgenler prizması biçimindeki tahta bloğun her seferinde farklı yüzü yerde olacak şekilde duvara yasladığında üst tavana olan uzaklıklar 160 cm, 180 cm ve 200 cm oluyor. Tahta bloğun yüzey alanı 1168 desimetre kare olduğuna göre duvarın yere olan uzaklığı x kaç desimetredir? Şimdi santimetreleri desimetreye çevirelim. 1 metre 10 desimetre.
Dolayısıyla 160 santimetre, 16 desimetre, 18 desimetre, 20 desimetre yazabiliriz. Dikkat ederseniz ikişer ikişer azalıyor. En küçüğünün bir ayrıtına K desem, bu K artı 2, şu K artı 4 olur. Yani farklı ayrıtları K, K artı 2, K artı 4. K, K artı 2, K artı 4. Şimdi alan veriliyor. Alan bunların ikişer defa çarpımı değil miydi? Yani şöyle düşünün. A, B, C. Şurası AB, karşısı da AB, 2AB. Şurası BC, arkası BC, 2BC. Üst taraf BC'yi aldık. AC, 2AC. İkişer tane AB, AC, BC. Şimdi aynı mantıkla ben ikişer defa çarpmayayım. Sadece birer defa çarpayım. Sonra şunu yarısını almış olurum. K kare artı 2K. Şunu çarpalım. K kare artı 6K artı 8. K kare, şuna şunu çarpıyorum. Artı 4K. Eşittir. Şunun yarısı. Onun yarısı da ne yapar? 584. Şimdi 3K kare artı 2, 6, 12K. 8'i attım karşıya. 574. 4 çıkardım. Pardon 6, 576. Komple 3'e böldüm. K kare artı 4K artı 3'e bölüyorum komple. Eşittir. 576'yı 3'e bölersem 27, 9, 192. K yerine 12 koysam 12'nin karesi 144. 12, 48. Toplasam bakın 192'yi veriyor. K 12'ymiş. Peki 12 şu yükseklik kaç? 20. En küçüğünü alalım. 32 desimetre yaptı aradığımızda bu. Evet. Güzel bir soruydu. Eski yılların benzer sorularıyla paralel sorular sorulmuş.